Of abi. Abi senin yanına geleceğim. Var ya. Çok kötü oldu ya. Araba da çok kötü zaten. Şey oluyor. Hemen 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 abimin yanına gitmeliyim. Oo abi abi abi.
Efendim vallahi BBB Olmuşum ya.
Abi Tofaş alalım. Pişman oldum ya.
Vallahi Ya bu BBB'yi kim bize verdi ki?
Tofaş alalım ya. Gel dümdüz gidelim, orada bir tane Hacı Usta var, onun yanına gidelim.
Aman baba. Drift atamıyor daha.
Böyle gidelim.
Drift atamıyor, drift.
Böyle beni takip et.
Dönüyor
Gel beni takip et. Benim yanıma ışınlanma da gel.
Tamam, ışınlanmadan geliyorum. Zaten ışınlanmadan.
Dur ben senin yanına gelirim.
Dur geliyorum.
Drift bile atmıyor ya.
Bak şurası işte, gel. Bak, beni takip et.
Dur yanına geleyim.
Oh, Hacı Usta'nın kapandı ora.
He?
Çünkü abi her şeyi pahalıya satıyormuş.
Tamam.
Abi bir de yaşlı diye arabayı vermiyorlar.
Neredesin dur. Dümdüz gidiyorum buradan bak, böyle mi?
Ha ha, dümdüz git.
Döneyim mi?
Dön.
Dümdüz gideceğim.
Sağ.
BMW de güzel basıyor da. Tofaş daha hızlı.
Nerede bizim Hacı Usta?
Şöyle.
Tamamdır, bizim Hacı Usta da burada. Bu kapanmış. Dur bakalım.
Lo neredesin, gözükmüyor.
Dur bakalım.
Tam dur dur. Şöyle.
Buraya gel. Ha. Hacı Usta'nın bir arabası. Ha, burada bir
Ha orada mavi birisini gördüm, dur. Sen orada bekle, bak kaza yaptı lo. Manevrası da çok kötü.
Tamam olsun.
Basın.
Hacı Usta'nın yanına. Buraya arabayı
Abi orası mı? Dur arabayı buraya koyalım.
Arabayı da satar bu direkt. Bu VVV'ler.
Boş ver.
Bu VVV'ler direkt tutuluyor.
Abi. Lo abi. Sana bir şey Sana bir şey söyleyeyim mi?
Dur beni tanıyor, beni tanıyor. Dur beni tanıyor.
Biz Tofaş alacağız.
Dur bekle. Bekle beni tanıyor. Dur bekle yani gidiyorum konuşacağım.
Tamam, dur.
Lo ne yapıyorsun Murat? Ne yapıyorsun Mahmut? İnsan vallahi abi. Vallahi biz Tofaş istiyoruz. Bu VVM'ler bok gibi. İster sat ister sat. Ne yapıyorsan yap. Biz Tofaş alacağız.
Tam bir Tofaş verdin. Abi gel biz Tofaş'ımızı şey yapalım ya.
Vallahi ya.
Arkadaşlar ben abimin yanına gideceğim de abim nerede ya? Of, of Tofaş'a bak be. Bas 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 bas. Şuradan dönüyorduk galiba. Öyle hatırlıyorum da. Yanlış. Yanlış çok. Yok lan doğru gidiyorum galiba. Ha, şuradan gidiyordum. Şuradan dönüyordum. Şöyle gidelim. En son abimle burada buluşmuştuk. Evet. Burası. Arkadaşlar Tofaş'a bakın be. Bir basıyorum.
Şuradan, evet evet evet. Ya Şahin neden aldım ya? Şahin de freni tutmuyor. Abim kesin Doğan almıştır. Mahmut abi. Mahmut abi. Abi nerede? Buraya geldi mi? Yok. Yok yavrucuğum ya. Abin senin gelmedi. Birazdan gelir lo. Ah, abi abimin Tofaşının rengi ne? Lo en son gördüğümde orada. Oh abi. Abi oh my god. Gel bakayım.
Baba lan baba, bir tane daha baba viski. Bir tane daha Tofaş.
Abi bak.
Hacı Usta.
Abi o Tofaş'ı boş ver de. Tofaş sarmış bayağı iyi mi?
Hacı Usta ne taktırmış arabasına. Arabasının arkasında rüzgarlığın büyüğü var.
Bende de rüzgarlık var, bir de yasaklı egzoz. Mahmut abiye gel, teşekkür ederim.
Ama araba çok iyi.
Gel parayı ver.
Lan rüzgarlıya bak kısa rüzgarlığa.
Tamam. Abi dur. Mahmut abi.
BMW'leri verdik, BMW'ler onun. Parayı verme.
Mahmut abi parayı vermeyeceğim valla. BMW'ler zaten külüstür olduğu için 10.000 TL'ye satmışsındır. Tofaş'a 50.000 TL aldım. Hadi bay bay.
Benim bir Tofaş'ı göster baba.
Arkadaşlar benim bir Tofaş. Abi senin Tofaş'ını göstereyim.
Hemen göster, gideceğiz.
Tamam dur.
Covid, Chiva, fake.
Oo, Gösterdim.
Tamam gel hadi.
Abi gel buradan dümdüz basak. Hadi gel be.
Ya hadi yanıma gel.
Dümdüz basacağız öyle bir. Gel abi.
Babaya.
Bas baba bas bas bas.
Baba baba. Vallahi BMW'den daha hızlı.
Tut tut tut.
Tu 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 muhetilla.